Dehşet sıkıyor ya. Bakar mısın abi? Şuna bak, şu an var ya direksiyon nasıl titriyor yani. Güçten var ya. Araba şu an gitmek istiyor zaten. Salsam yani şu an uçacak. T G K kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte beamng Drive'da yine harika bir video yapacağız abi. Videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı isterseniz videomuza geçelim. Evet abi, bugün dediğim gibi beamng Drive'dayız. Önümüzde harika bir drift makinesi var. Ee, hani oyunda herhalde bu B M W E doksan ikiye falan tekabül ediyor. Gerçekteki haliyle kıyaslarsak. Öyle bir şeye tekabül ediyor. Onun drift versiyonunu düşünün. Şöyle araca göstereyim. Bu arada e, serbest kamera gördüğünüz gibi kullanıyorum şu anda. E, bunu da birkaç arkadaşımız yazmıştı, sağ olsunlar, var, var olsunlar. Beni tüm konularda bilgilendirmeye çalışıyorsunuz. Bu oyun hakkında özellikle çok yorum geliyor, bilgi yorumu. Bütün bilgi yorumu yazan arkadaşlarımıza çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bilmediğim şeyler daha çok var eminim. Yazmaya devam edin o yüzden bilgi yorumlarını yani. Eksik olmayın. Onun dışında dostlar, bana birinin bir de mod kurmayı öğretmesi lazım acilen. Bu modu, bu videoyu aslında ben modlu çekmek istiyordum ama ee, sonra böyle bir fikir buldum. Çünkü modlar olmadı yani, çalışmadı. Bunun mesela kabriyosunu kurdum, o bile çalışmadı. Her neyse, onu da gösterirseniz sevinirim dostlar. Katıl kısmına bakmayı unutmayın bu yüzden kanalın. Zaten fiyatlarımız çok ucuz yani, cips parası. Ee, ekipmanlar için dediğim gibi destek olursanız sevinirim o açıdan da diyelim. Şöyle makinemizi çalıştıralım. Çıkalım isterseniz yola. Şuradan bir açı verelim isterseniz başlangıçta. Aman burada delik varmış. <laughs> Bunu, bu, bunu hesaba katmamıştım. Dostlar şimdi biz biliyorsunuz daha önce bu oyunda fizik olaylarını karşılaştırdık. Fakat ee, hani fizik olaylarını derken drift fiziğini karşılaştırdık daha doğrusu. Fakat bir serisiyle karşılaştırmıştık. Onun da güzel bir hissiyat verdiğini söylemiştik. Şimdi ise Assetto'dan da böyle drift araçları vesaire oluyor yani yüz seksen S X'ler vesaireler oluyor. Burada bir tane daha drift aracı var, onu da açarız bu video büyük ihtimal. Eee... Bu da bu ve yüz seksen S X dediğim araç da o tarz araçlar. Hani onlarla bir karşılaştırma yapmak istedim bu sefer. Ve yani benziyor mu? Tam benzemiyor. Ama benzer yönleri var. Aynı bir serisindeki gibi düşünebilirsiniz. Ama şuradan bir el freni. Arkayı çok verdik çalılıklara. Şuradan bir el freni koy.
Hop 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 hop. Videoya biraz aksi başladık. <laughs> Şurada bir şey yapalım isterseniz hemen. Bu arada dostlar, e, birkaç kişi yüzümün karanlık çıktığını yazmış. E, onunla alakalı bir, bir şey denedim. Eğer olmuşsa onu da söylerseniz sevinirim. O yazan kişiler hala buradaysa tabi. E, aracı bir yenileyelim isterseniz hemen. Şu araç. Hı. <clears throat> Onun hakkında da birkaç değişiklik yaptım. O da düzelmişse söyleyin. Yüzümün karanlık çıkması. Birkaç kişi yazmıştı bunu sadece. Onlara söylüyorum. Evet. Şimdi şuradan devam edelim. Aracı yeniledik. Bir sıfır çizdik. Bu benzeyen şey açı verme olayı aslında. Öyle diyebiliriz. Assetto ile benzeyen şey bu. Orada delikler var. Aman. Az daha gidiyorduk. Tünelle bir basalım isterseniz. Yankı duyun. Kesiciye girmiyor tabi makine. Buradan dönsek mi? Yolları hiç bilmiyorum. Ya fizikler güzel ya. Fiziklere laf etmiyorum bak. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Assetto ile karşılaştırıyorum sadece ben bunları. Ay ne kadar güzel girdik. Şuradan şöyle yapalım. Şuradan şöyle yere dönelim. Bir üç yüz altmış deneyelim mi burada? Genişmiş. Yaptık vallahi. Şuradan da bir çıkışımızı gerçekleştirelim. O çıkış tabi olmadı. Çıkışı boş verin. <laughs> Onun dışında çok güzel oldu. Harbiden çok güzel çıktık oradan. Buradan geri girebiliyoruz. Bak bu mekan çok iyi bir şey. Burayı bulduğumuz çok güzel oldu. Şöyle bir sıfır da çizelim. Ay ay ay. Ver, ver yansın. Şöyle bak. Bir üç yüz altmış daha yapalım. Yeter bu kadar. Bu kadar eğlence yeter. Geri çıkalım buradan. Vallahi dediğim gibi fizikler güzel ama Assetto'dan farklı yani. Assetto'dan gelen birisi direkt yanlar mı yanlar ama bir tık yabancılık çeker. Öyle bir fark var. Aynı aslında bir serisindeki gibi mantık. Ama onda daha çok yabancılık çekiyordu Assetto'dan gelen biri. Çünkü sürekli güçlü arabalar, sürekli güçlü arabalar kullanıyor Assetto'da. Yani Assetto'da çok öyle bir serisi bir serisi göremezsiniz. Türkler yapıyor sadece. Ee, onda bir tık daha güçlük çekiyordu o yüzden. Assetto'dan gelen adam. Bunda bir tık daha alışkanlığı oluyor, öyle söyleyeyim ben size. Aslında bunda <clears throat> şöyle hard bir yanlama yapabiliriz de onu yüz seksenle yapalım. yüz seksen S X'de alacağım dediğim gibi bu videoda.
Ama bu B M W'nin drift aracı güzel olmuş. Bu marka zaten oyunda B M W diye geçiyor. Daha önce of, viraj çok güzelmiş. Aman patlamayalım usta. <laughs> Vallahi çok ucuz yırttık ha. İşte bu olaylara alışması lazım aslında. Fren, debriyaj bunlar farklı çalışıyor Assetto'dan bu oyunda. Özellikle debriyaj bence farklı çalışıyor. Debriyajın olayı çok başka Assetto'da. Assetto'da mesela drift yaparken debriyajı, mesela kontrolü aşırı kaybettiniz, debriyajı dokunup bas çek yaptığınız zaman bir kez bile yapsanız çoğu arabada çok büyük kurtarıcı bir görev işliyor debriyaj. Bu gerçekten nasıl bunu bilmiyoruz tabii ki. Gerçekte böyle anlayamadığımız için profesyonelce veya hard bir şekilde anlayamadığımız için onu bilmiyoruz yani. Onu söyleyelim. Bu arabayla biz bu kadar yeter bence. yüz seksen S X'e geçelim artık. Şimdi yüz seksen S X daha da profesyonel duruyor yani. Bak göstereyim. Şu modeli sanırım drag için. Bunu dün kullanmıştım birazcık. Drift için olan alacağız biz tabii ki. Bu video konumuz drift. Evet, araç geldi. Şöyle bir çalıştıralım mesela. Hatta serbest kameraya geçip de çalışalım, çalıştıralım. Shift C yapıp. Çünkü motor sesleri çok güzel oluyor cidden. Bakın dinleyin şimdi. Hatta bir üç pedal yapalım mı? Yansın mı buralar? Ne diyorsunuz? Dur, stop ettirdik. Bir üç pedal yapalım mı? Ya, ya, yakalım mı buraları? <laughs> Çok iyi ya. Oyunun fizikleri güzel abi. Cidden. Bayağı iyi. Nasıl? Serbest kameraya geçemedik. Geçmişiz. Evet, bu dediğim gibi daha da profesyonel bir araç. Öyle söyleyeyim ben size. Bak orada ışığı mışığı var. Bayağı iyi yani. Hadi bakalım bir yan verelim isterseniz. Bununla da. Vallahi bu dediğim gibi. Aman. <laughs> Bununla bir tık daha, hatta bir tık daha değil bayağı daha profesyonel yan veriyorsunuz. Bu daha da çok yaşatıyor Assetto'daki araçların hissiyatını mesela. Cidden bu bayağı yansıtıyor hissiyatı.
Hayır. Çok zorladım. Şansımı çok zorladım biliyorum. Zorluyorum ki hani güzel bir şeyler çıksın videoya açıkçası. Araba ayvayı yedi bu arada yani. Onu bir değiştirelim şuradan. Şu Daemon'u da göstereyim size ya. Bak. Bu çok değişik. Bu cidden çok değişik. Bunu daha dün kullandım yani. Çok başka bir şey. Bak şimdi. Değişik açı veriyor bak. Bu çok büyük ihtimal drag için. İnanılmaz yapılı bir şey. Bak şimdi. Nasıl sıktığını göstereyim size. Şöyle serbest kameraya geçelim. Nasıl sıktığını göstereyim size bak abi. Şu açıdan hatta ha. Çalıştır makineyi. La dur, yanlış şeye bastık. Heh. Gördünüz mü abi? Yani dehşet sıkıyor ya. Bakar mısın abi? Şuna bak, şu an var ya direksiyon nasıl titriyor yani. Güçten var ya. Araba şu an gitmek istiyor zaten. Salsam yani şu an uçacak. İzleyin be abi. Bak. Sese bak, sese. İnanılmaz bir şey ya. Evet. Bunu da bir gösterdik abi. Videonun sonunda. Bununla bitirelim isterseniz videoyu. Abi şu serbest kamera olayı çok güzel oldu. Her videoda kullanacağım. <laughs> Evet dostlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.